Bu sene için verimler gayet iyi ama biraz hava iklim şartlarından dolayı karpuzda desen bozukluğu, işte iç boşaltma. Şu anki ilk senenin zaten başında, her senenin başında karpuzun fiyatı normal şartlarda güzel geliyor. İşte ilk başta bizim buralarda kum tarafı tabir ettiğimiz yerlerde yani oralarda kırılıyor. Güzel 2000-3000 lira arası başlıyor karpuz kırımı. Bir dönümde 1000 metrede 8 tonla 10 ton arası verim alabiliyoruz karpuzdan. Daha düşerse, bundan düşerse sıkıntı olur.
Ne kadarın altına düşerse bir sıkıntı yaşarsınız?
600-700'ün altına düşerse sıkıntı yaşarız. Kiloda 700-800'ün altına düşerse sıkıntı yaşarız.
Şu an karpuzun kilosu Adana'da tarlada 90 kuruşla 1 lira 10 kuruş arasında kalitesine, boyuna göre değişmekte. Karpuz son bir haftadır çiftçinin ve tüccarın yüzünü güldürmekte. Bundan 2 hafta önce kilosu 50, 60, 70 kuruş arasındaydı. O anca maliyetini kurtarıyordu. Şu an karpuz hasatı da ovamızda azaldı ve Adana'da son dönemde havaların serin gitmesinden dolayı hasatı yavaş yavaş yapıldığı için karpuz peyderpey piyasaya girdi ve şu an fiyatlar iyi. Fiyatlar daha da yükselecek gibi gözüküyor. Ve karpuzu şu an bekletenler para kazanıyor, tüccar da para kazanıyor, çiftçimiz de para kazanıyor. Ama Mayıs'ın ilk haftası karpuz hasatı yapıldığında kilosu 2-2,5 liradan turfanda karpuz piyasaya girdi ve karpuz fiyatları iyi gidiyordu. Haziran ayının başından sonra fiyatlar bir düşme eğilimine girdi. Mayıs'ın son haftası havaların sıcak olmasından dolayı hasat bolluğu yaşanınca fiyatlar 60-70 kuruşa falan geriledi ve şu an fiyatlar tekrardan 91 lira, 1 lira 10 kuruş ve önceki günlerde fiyatların daha da yükseleceği bekleniyor. Geçen yıl aşırı havaların sıcak olmasından dolayı, ekimin de biraz daha fazla olmasından dolayı geçen yıl Adana bölgemizde 140 bin dönüm ekim alanı vardı. Bu yıl 120 bin dönüme yakın ekim alanı var. Bu yıl havalar serin gitti. Karpuzlar hepsi birden yetişmeyince peyderpey karpuzlar kırılınca piyasaya da yavaş yavaş girdi ve karpuzda birikme olmadı.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Senin patron da telefonla gelecek, izlersin.
Tadı da gerçekten güzelmiş.